Selamlar arkadaşlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Ee, bugün yine duo takımlara karşı mücadele edeceğiz arkadaşlar. Ee, bossların olduğu e, bölgeye gideceğim. Yani yakın bölge seçtim. Malita'ya atlamayı düşünüyorum. Ee, umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Şimdiden beğeni atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Atlarken kimseyi göremedim arkadaşlar. Ya umarım e, yanılıyorumdur. Bazen çünkü e, çıkmıyor, görünmüyor render'dan dolayı. E, sonradan adamlar çıkabiliyor. Burada şu üç seviye kaskı alalım. Direkt boss'a gideceğim buradan. Aha, motor sesi var sanki. Aynen, biri indi. Biri indi abi. Hop kardeşim, yat aşağıya. Diğeri ne yapıyor? Lan sağa geçti. Diğeri sağa geçti. Hemen şuraya gideyim de yakın oynayacağım biraz. Çünkü e, adamın yanında oynarsam info verebilir. Üst katta. Kardeşim bak, adamın burada.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Gelmen lazım.
Yaşar hazırlanıyor.
Hop. Kardeşim benim, yat aşağıya.
Mükemmel bir
Çok iyi oldu bu. Diğer adamın lootu da e, hiçbir şey yok. Yani sadece yedi altmış iki aldım. Evet, bunlar motor getirmişti. Bu motorla gidelim arkadaşlar. Anında motor burada. Busa geldik. Araba var. Lan üstten de onlara biri sıkıyor ha. Onlar çatışıyorlar başkalarıyla. Aha vallahi. Direkt şuraya ağacın arkasına geçebilirsem. üç x'im var ama. Ya bir şekilde artık M yedi yüz altmış iki ile idare edeceğiz. Aha, birini düşürdüler galiba, onlar pushluyorlar. Şunu ben bir çalabilir miyim? Hop, çaldım be. İşte bu. Güzel oldu. Aha, A V M sıktı. Çok sinirlendiler şu anda. Çok sinirlendiler. Bana şu an <laughs> bayağı sinirlendiler arkadaşlar. Ee, muhtemelen basarlar diye düşünüyorum. Şöyle bir arabaya binip rushlarken bombayla öldürmem yok mu? Yok.
Yok amına.
Birisi kayadı çünkü. Aha, soldan birisi açıldı. Bu bot galiba lan. Görmesinler onu. Görmesinler. Bir kill bir killdir. Kör olacağım lazerle. Hop. Hop, aldım be. İşte bu güzel. Güzel güzel. Hala orada bak. Hala orada. Red Zone'u da verdi. Hep bana at, tamam mı Red Zone'u kardeşim?
Bak iki kişisiniz. Arabanız var. Hem de iki tane var. Orada o kadar loot var. A V M'niz var.
Hap var, sigara var, ekstra göz var.
Yani hala rushlamıyorsunuz ya. Ben olsam çoktan rushlamıştım. Biri sağda. Aha arkamda botçuk ya. Ulan ödümü koparttın ya botçuk. Vallahi ödümü koparttın. Şunda bir silah varsa güzel. Sıkar, iyi sıkar arkadaşlar. Yani Scar'ı aldım. Aha. Lan A V M'yim. Ulan kafaya gelse öleceğim ha. Zırha bak, üç seviyeydi. Mahvoldu zırh. Direkt şu enerjiyi de içelim de canımızı toparlayalım. Karşıya geçti o muhtemelen. Sıkıntı. Ya diğeri de sağdan açılmış olabilir. Aha yok lan burada. Lan selamünaleyküm. Kardeşim hoş geldin. Ne haber? İyisindir inşallah. Tavşan gibi zıplıyor ha. O şu an beni acaba kulübenin arkasında mı sanıyor? Aa karşıda kayada da beni pikliyor bak. Şimdi bu adamı ben e, rushlarsam hemen önümdekine o A V M ile beni alabilir. Ama ben o adamı vurursam gözünün önünde arkadaşına vurmuş olurum. Hop kardeşim senin işte bu. İşte bu. Ne oldu lan? Gözünün önünde öldü. Hiçbir şey yapamadım be. Yazık senin gibi arkadaşa. Yazık senin gibi arkadaşa be. Hala orada. Şu üç x'i Scar'a takalım. Aha zıplıyor. Zıplıyor kayanın orada. Hele, herhalde beni gördüğü için hani YouTube falan yazıyor ya. Gördüğü için zıplıyor olamaz. Çünkü beni komşular bile tanımıyor. Kardeşim çok büyük hata yaptın. Scar da olsa ben iyi sıkarım kardeşim. üç x'e Supreme iyidir. altı x'e daha iyidir de bulamıyoruz altı x zaten. Çok iyi oldu bu. Bakalım ne varmış bunlarda. Sağlam loot var. Groza. Groza bu oyunun en, en bozuk silahı arkadaşlar. Zaten daha önceden de çok söylüyorum bunu. Evet, bu adamın loot'u burada mı? Boss'u da keseceğiz ama dikkatli olmamız lazım. Yok, bu değil. Bu adamda A V M vardı çünkü. Loot'u bu değil. Bu o zaman. Aynen sekiz x de var. Süper oldu be. A V M'yi alacağım ama. Öncelikle şu patron kardeşimize tayinen bunu keselim. Kardeşim önünde de göbekli var ha. Hop yersin kafana. Dikkat et.
Aha yerden taş alıyor. Kaç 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 kaç. Utanmıyor mu lan yerden taş alıp atlıyor? Utanmıyor demek ki. Bak hala atıyor. Aha mermiler boşa gidiyor. Groza da bakta kaldı herhalde. Hop öyle hareketi yaparsın ama ölürsün. Yat aşağıya doğru kardeşim. Sen de göbekli kardeşim titreyerek hop titreyerek adam öldü. <laughs> Ya Groza A V M sekiz X akar arkadaşlar, çok iyi oldu. Arkadaşlar burada da kimse yok. Ee, drop geliyor. Şu drop'u da takip edelim. Ee, belki adam buluruz. Aha sağ taraftan çatışma sesi geldi. Gördüm adamı. Hop. Aha gözümün önünde gitti ya la adam. Adamı gözümün önünde vurdular. Siz e, o loot'a gelirsiniz. Muhtemelen o adamın loot'una gelirsiniz. Ben de sizi A V M ile vururum. O ne yapıyor lan? Gösteriyor mu? Hop! Mega Blunt. Mega Blunt yat aşağıya kardeşim. A V M affetmez. Ben affetsem A V M affetmez. İşte bu. Çok iyi oldu bu. Evet. Şimdi hemen hızlıca lootlanalım. Şurada bakıyorum sağa sola da adam yok gibi. Aha ses aldım. Lan. Aman Allah'ım inanılmaz. Nasıl vurdum lan o adamları? Cana bak. Abi harbiden inanılmaz vurdum ha. Adamlar da şu an şaşırmıştır. Ben de şaşırdım. İnanılmazdı. Adamlar şu anda diyordur bu çocuk beni nasıl vurdu diye. Bu çocuk bizi nasıl vurdu diye düşünüyorlardır bence. Gerçekten hile gibi vurdum ya. Evet. Susturucu otomatik de çok iyi oldu. Vallahi bu vuruştan sonra keyfim yerine geldi ya. Sis falan da atmışlar ha. Bak bak. Arabaya doğru gidelim artık. Adam aramaya devam edelim. Yani sürekli bana atıyor ya. İlerideki eve kafa atacağım arkadaşlar. Umarım adam yoktur. Ee, oradan hem şu drop'u da kesebiliriz. Hem de alan içinde e, safe bir şekilde dururuz. Hop. Aha lan! <laughs> Ne yaptım? Lan adam var, arkadaşı var. Gülmekten oynayamam şu an. Hop yat aşağıya kardeşim benim. Hot hot. Arkadaşı çok komik öldü ya. Ulan vallahi hile değilim ha. Arkadaşlar hile değilim, rastgele oldu.
Evet arkadaşlar. Ee, aha ileride araba gidiyor. Ulan deminki adamı ne güldüm ya. Adam valla kazara öldü ya. Ha, üstümüzden drop geçiyor. Şu araba durdu orada. Gösterirler mi acaba? Hop yat aşağıya kardeşim kafadan. Hop bir daha. Bir daha yersen ölürsün. Öldün. Allah rahmet eylesin. Güzel. Arkadaşı herhalde yakınında değildi onun. Yakında olsaydı o şekilde sabit kalmazdı. Bir de susturucu da yok gerçi bende ya. Hani dedim acaba susturucudan dolayı nereden sıktığımı göremedi ondan mı cover almadı diye de. Yok. Evet, sağa sola bakalım. Her tarafta olabilirler. Deminden beri üç yüz altmış, e, üç yüz altmış diyorum ya, sekiz yüz altmış nok diye bir adam var. Herkesi vuruyor A V M ile. Bana adam bırakmadı. Bilmiyorum. Ha, drop'u evin oraya atmış. Ya hala adam göremiyorum. Şöyle alana doğru gidelim. Araba yanımda olsun yine de. Ne olur ne olmaz. Bazen alanı çok saçma atabiliyor. Araba önemli oluyor çünkü son alanda. Aha yine vurdu bak. Yine bi- birini vurdu. Şu anda e, inşallah ikiye bir kalmamışımdır. Çünkü bu adamlar biraz sıkıntı. Sabahtan beri milleti vuruyorlar. Ya benden daha fazla leş almış olabilirler bu arada. Ama daha benimle karşılaşmadılar. Yani e, birazdan karşılaşırsak eğer başka birisini ölmezsem o adamla karşılaşırsam. Hop sıktı. Evin oradan sıktı. A V M sıktı valla dikkat etmek lazım ha. Onda da A V M var. Zaten A V M olmayan dövüyorlar ha bu oyunda. Şu e, Cadılar Bayramı modunda A V M almayanı dövüyorlar arkadaşlar. Gösterir misiniz? Yani gösterir misiniz? Sıkıyorsunuz ama ben göremiyorum sizi. Hala göremiyorum ya. Oğlum adamlar göstermiyor ya. Bak arabayı sıkıyorlar bak bak. Siz benim arabama nasıl sıkarsınız? Ben size bunun bedelini ödetmez miyim? Gerçi benim arabam değil o ama olsun. Sonuçta yanındaydım yani. Benim arabam olmuştu. Bulamayanlar var bu arabayı. Ulan bir kere gösterseniz bayıltacağım ya. Bir kere gösterin ya. Şöyle kafanızı alayım.
Hala yoklar. Acaba üstten falan mı sıkıyor ya? Yo. Ya buralarda bir yerde ama. Şöyle bir pozisyon değişikliğine gidelim arkadaşlar. İster, e, solo, ister, e, squad, e, takımlar olsun. Pozisyon değişikliği her zaman iyi oluyor. Aha. Araba sesi var. Rushladılar ha. Vallahi rushladılar ama bende Groza var. Hop. Nasıl yemedin? Sen ye. Çok iyi. Biri baygın. Biri baygın. Ben rushlıyorum abi buna. Çünkü adamın canı az. Groza yedi. Selamun aleyküm. sekiz yüz doksan no kardeşim. Benimle tanıştın. Tanıştığımıza memnun oldum kardeşim. iki saattir keşke bana denk gelseydiniz. Olsun, e, on beş kilo oldu ama gayet güzel bir videoydu arkadaşlar. Orada, e, Groza ile iki kişiyi almam gerçekten efsaneydi. Hani adamlar muhtemelen beni reportladı. Ben de beklemiyordum. Adamlar da beklemiyordu. Şaşırdım yani nasıl vurduğuma. E, yani çok, e, zor olacak bir şeydi. Bilmiyorum. Güzeldi bence. E, hasarlarda bin yedi yüz kırk beş hasarımız var. on beş kişiyi öldürmüşüz. iki yüz kırk beş fazla hasar. E, fena değil. Daha iyi olabilirdi ama böyle çok çatışacak, e, fırsatımız olmadı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, e, beğeni butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. E, şu anda yetmiş dört aboneyiz. Arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Hani, e, sevdiklerinize söyleyebilirsiniz. Kanala, e, abone lazım. Kanalı, e, gerçekten büyütmek istiyoruz arkadaşlar. Bu işi yapacağız. Emeğe saygı lütfen. E, beni önerin lütfen arkadaşlarınıza, çevrenize. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.